Soğuklardan daha önce uyguladım. Ben soğuklardan fırsatı bulup atamadım. O geçtiğimiz soğuklardan üç dört gün önce attım.
Heh.
Ama atmak lazım da atamadım yani kömürle, sobayla, şunla bununla uğraşacağım diye. Ama dün attım mesela hakikaten e, değişti yani bir anda bitki değişti.
Bitkiyi anında değiştiriyor. Özellikle kabakta, biberde, domateste bunun biz farkını gördük de kabakta da böyle erkenciliği sağlaması sizin için iyi mi?
Abi iyi olmam canım şimdi şu anda e, erken getirmesi bir meyve fazla alıyorsun. Üç güne toplayacaksın, iki güne topluyorsun.
İki güne bir topluyorsun.
Yine mi topluyorsun?
Peki orana vuracak olursak bu oran sizce kaç abi? Yani yüzde on, yüzde yirmi, yüzde otuz ne kadar fark ediyor sizde?
Ama şimdi ben geçen sene dokuz dönüm yerden yüz yirmi ton kabak yaptım. yüz otuz beş ton.
Evet.
Ama tahminim yani e, en kötü şartlarda e, yirmi ton veya on beş ton fark attırmıştır. Yani en kötü şartlarda.
yüz kaç ton kestiniz abi?
yüz yirmi ton.
yüz yirmi tondan yani on beş ton, yirmi ton fark attırmıştır diyorsun.
En, en kötü şartlarda yani. Şimdi bunu şeye vurmak biraz zor olur ama yani farkı var yani.
Anladım. Tamam abi. Peki, sen zaten kullanıyorsun.
Ulan yok ben buradan buradan hep ben aldım yani.
Bundan sonra da kullanacaksın inşallah.
Yani ben her geldiğimde birer ikişer tane alıp gidiyorum.
İyi, hayırlısı abi inşallah. Teşekkür.